Fenerbahçe'den olay hamle. İki transfer bombası birden patlayacak. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de Jose Mourinho önderliğinde transferde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Kanarya bu doğrultuda taraftarlarını heyecanlandıracak iki yıldız ismi gündemine aldı. İşte detaylar. Yaz ayı transfer sezonunda tam 8 futbolcuyu renklerine bağlayan Fenerbahçe'de sportif direktör Mario Branco, sadece ara transfer dönemi için değil sezon sonu için de planlamalar yapıyor. Sarı lacivertliler, İngiltere Premier Lig'den Haziran ayında sözleşmeleri bitecek iki yıldızı takibe alırken, teknik direktör Jose Mourinho'dan da bu transferlere yeşil ışık geldi. Hedefteki isimlerden birinin, yaz döneminde de gündeme gelen Sergio Reguilon olduğu belirtildi. 27 yaşındaki İspanyol sol bek, Tottenham'la sözleşme yenilemedi. Menajer Ante Postecoglou'nun şans vermediği Reguilon'un kariyerinde yeni bir sayfa açma ihtimali son derece yüksek. Jose Mourinho'nun Tottenham'dayken 30 milyon euroya transfer ettirdiği 1.78 boyundaki öğrencisini Fenerbahçe'de de görmek istediği kaydedildi. Amad Diallo sesleri. Branco'nun takibindeki diğer oyuncunun ise Amad Diallo olduğu öne sürüldü. Makimin, bir yıllığına kiralandı ve satın alma opsiyonu bulunmuyor. Bu nedenle hızlı kanat arayışındaki Fenerbahçe'nin, Manchester United'ın genç yeteneğini izlediği iddia edildi. Kırmızı Şeytanlar, 2021'in Ocak ayında 22 yaşındaki oyuncu için Atalanta'ya 21.3 milyon euro ödemişti. Diallo, bir sezon Rangers'ta bir sezonda Sunderland'de kiralık olarak oynadı. Ten Hag, bu yıl fildişi sahilli futbolcuya zaman zaman şans veriyor. Genç futbolcunun sözleşmesinde bir yıllık opsiyon bulunduğu için bu transferde sezon sonunun beklenmesi zorunlu olacak. Fenerbahçe'de sağ bek bombası. İngiltere'den gelecek. Son dakika transfer haberi. Fenerbahçe, Süper Lig ve Avrupa Ligi'ndeki mücadelesini sürdürüyor. Sarı lacivertli ekip, sezon sonunda büyük başarılar elde etmek isterken, Ocak ayında o futbolcu ile görüşecek. İşte detaylar. Takvimden alınan bilgilere göre sportif direktör Mario Branco bir sağ bek listesi oluşturmaya başladı ve listenin ilk sırasına da Brighton formasını giyen Tariq Lamptey'i aldı. Branco'nun İngiliz kulübüyle sözleşmesinin son sezonunda olan Ganalı Yıldız'la Ocak ayında görüşmeyi planladığı ifade ediliyor. Chelsea altyapısında futbola başlayan 24 yaşındaki Lamptey, 2020 yılında 1.2 milyon euro karşılığında Brighton'a transfer olmuştu.
8 kez Gana milli takımının formasını giyen genç futbolcu, bu sezon Premier Lig'de hiç süre alamazken, İngiltere Kupası'nda ise 2 maçta 88 dakika görev yaptı. İngiliz basınına göre Brighton yönetimi, bu sezon performansı eleştiri konusu olan Lamptey ile yeni sözleşme yapmayı şu anda düşünmüyor. Fred'den flash hamle. Sakatlığın önüne geçmek için. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezon kadrosuna kattığı Fred, geride bıraktığımız sezonda en çok sakatlık problemi yaşayan oyunculardan birisi olmuştu. Sezon başında da sakatlık yaşayan Brezilyalı yıldızdan bu sorunun önüne geçmek için flash bir hamle geldi. İşte detaylar, İngiltere'deki antrenörünü İstanbul'a getirdi. Bu sezon başında da sakatlanan Sambacı, buna önlem aldı ve İngiltere'de daha önce bireysel olarak çalıştığı antrenörünü İstanbul'a getirdi. Fred'in performansının artması bekleniyor. Fenerbahçe'de sürpriz ayrılık. Ocak'ta Benfica'ya transferi. Ara transfer döneminde kadrosuna takviye yapmak isteyen Fenerbahçe'de çalışmalar sürüyor. Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda, yıldız isimlerle temas kuran yönetim şampiyonluk için düğmeye bastı. Bir yandan kadroya katılacak isimler merak edilirken, diğer yandan da sürpriz ayrılıklar yaşanabilir. Portekizli çalıştırıcının sezon başında en çok güvendiği isimlerin başında gelen İsmail Yüksek'e sürpriz teklifler gelmeye devam ediyor. Sofyan Amrabat'ın transferi sonrası 11'de tercih edilmemeye başlanan yıldız oyuncu takımdan ayrılabilir. İşte İsmail Yüksek'in peşindeki takımlar, Hürriyet'te yer alan habere göre, birçok talibi olan İsmail Yüksek için olarak Benfica devreye girdi. Sarı lacivertli yönetim, Marsilya ve Atletico Madrid'in de yakından ilgilendiği ve Ocak ayında gelen teklifler doğrultusunda milli oyuncunun ayrılığına sıcak baktığı iddia edildi.